Muharebe Tarihi YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Levent Özgül. Son zamanlarda özelden çok soru alıyorduk havada yakıt ikmali ile ilgili. İşte bunun havada yakıt ikmalinin çeşitleri nedir, tarihçesi nedir ve günümüzde nasıl yapılmaktadır, hangi modelleri vardır şeklinde. Koronavirüsten dolayı sokağa çıkamadığımız, işe gidemediğimiz bu günlerde bu yakaladığımız boşluk dolayısıyla böyle bir video hazırladım sizler için. Umarım beğenirsiniz. Bu videoda gelin havada yakıt ikmalini hep beraber öğrenelim. Havada yakıt ikmalinin fikri Birinci Dünya Savaşı öncesine kadar dayanır. Yani neredeyse uçaklar kadar eski bir fikirdir. Denemeleri ise Birinci Dünya Savaşı'nın hemen sonrasında başlamıştır. Tarihteki ilk başarılı havada yakıt ikmali 27 Haziran 1923 tarihinde Amerikan ordusuna ait Airco DH-4B uçakları arasında yapılmıştır. Sonrasında havada yakıt ikmali için çeşitli yöntemler denense de bu işin yaygınlaştığı 1950'lerden günümüze iki ana yöntem kalmıştır. Bunlardan birincisi ve daha yaygın olanı İngiliz kökenli Probe and Drogue sistemidir. Bunu Türkçe'ye sepet sistemi olarak da tercüme edebiliriz. Sepet sistemini Amerikan Hava Kuvvetleri için üretilmemiş hemen hemen bütün uçaklar kullanır. İkincisi ise boom sistemidir. Bunu da Türkçe'ye çubuk sistemi olarak çevirebiliriz. Bu boom sistemini ise neredeyse dünyada sadece Amerikan Hava Kuvvetleri için üretilmiş uçaklar kullanır. Buna Türk Hava Kuvvetleri de dahildir. Şimdi gelin bu iki sistemi daha yakından tanıyalım. Drogue and Probe sisteminde tanker uçaktan sallandırılan ve ucunda havada düzgün bir şekilde kalmasını sağlayıp alıcı uçağın borusuyla temasa geçmesini kolaylaştıran bir sepete takılı olan bir hortum vardır. Bu hortum havada düzgün bir şekilde uçarken alıcı uçak üzerindeki boru ile gelip gerekli manevraları yaparak ve hızını uydurarak bu sepetin içindeki hortuma kilitlenir ve yakıtını alır. Bu sistemin en büyük avantajı iki kanat ucu ve bir de gövde altından bırakılan sepetler ile aynı anda 3 uçağa kadar yakıt ikmali yapılabilmesidir. Boom sisteminde ise tanker uçağın alt tarafına gelen alıcı uçak hızını eşitledikten sonra pilot hemen hemen hiçbir şey yapmaz ve sadece pozisyonunu korur. Aynen benzin istasyonundan benzin alan bir arabadaki gibi tanker uçağın arkasına uzatılan bir boru sayesinde yakıt ikmalci personel tarafından bir joystick ile yönetilen bu borunun alıcı uçağın depo kapağına sokulmasıyla gerçekleştirilir. Boom sistemi ile aynı anda sadece bir uçağa yakıt ikmali yapılabilir. Peki boom sisteminin ve sepet sisteminin birbirlerine karşı ne gibi avantaj ve dezavantajları vardır? Gelin bunlara beraber bakalım. Boom sisteminin en büyük avantajı tartışmasız olarak kapasitesidir. Boom sistemi sepet sistemine göre 3 kat fazla yakıtı aynı anda alıcı uçağa aktarmamızı sağlar. Örnek olarak sepet sisteminde her bir sepetten ortalama dakikada 1500 litre yakıt transferi yapabilirken Bu miktar uçağa ve teknolojik gelişmelere tabii ki bağlı olarak değişmekle birlikte 4500 litreye kadar çıkabilmektedir. Örnek olarak 150 ton civarında yakıt alabilen bir B-52 ağır bombardıman uçağını boom sistemi ile 3 kat daha hızlı miktarı doldurabilmekteyiz. Boom sisteminin bir avantajı daha vardır. O da türbülanslı havalardan ve kötü atmosferik koşullardan daha az etkileniyor olmasıdır. Sepet sisteminin avantajlarının başında ise ucuzluğu ve operasyon maliyetlerinin düşüklüğü gelmektedir. Ayrıca sepet sisteminin personel eğitim maliyetleri çok düşüktür. Sepet sisteminin bir diğer avantajı ise KC-135 gibi bu iş için üretilmemiş özel bir uçağa sahip olmayan hava kuvvetlerinin bile örnek olarak bir kargo uçağından veya bir yolcu uçağına ufak aparatlar takarak bu uçakları tanker uçak haline çevirebilmeleridir. Örnek olarak Amerikan donanması ve Amerikan deniz piyadeleri uçak gemilerine büyük tanker uçaklar inip kalkamayacağı için buddy refueling denilen, yani ufak taktik uçaklar arasında yakıt transferini bu sepet sistemini yapmaktadır. Örnek olarak bir A6'dan başka bir A6'ya veya bir A6'dan F-14'e veya F-18'e buddy refueling sistemiyle sepet sistemini kullanarak yakıt transferi yapılabilmektedir. Fakat sepet sisteminin atmosferik türbülanslardan etkilenme oranı boom sistemine göre daha fazladır. Örnek olarak Vietnam Savaşı sırasında Amerikan donanmasına ait bir A6 Intruder uçağı havada yakıt sıkıntısı yaşamaya başlamış ve ona yakıt transferi yapmak için başka bir A6 havalanmıştır. Fakat havadaki türbülanslardan dolayı bu iki uçak bir şekilde buluşamamışlar ve yakıt sıkıntısına girmiş olan A6 yakıtsız kalarak düşmüştür. Pilotları da sonradan kurtarılmıştır. Havada yakıt ikmalinin tarihsel gelişimi nasıl olmuştur? İlk kullanıldığı günden bugüne nasıl gelmiştir? Gelin bunu daha yakından inceleyelim. Sepet sistemini kullanarak yakıt ikmalini bulanlar İngilizlerdir. İngilizlerin bulmuş olduğu sepet sistemiyle havada yakıt ikmalini Amerikalılar ilk kez F-84E uçaklarını İngiltere'ye götürüp kendileri de denemişlerdir. Olumlu neticeler almaları sebebiyle denemelere devam etmiş ve kendileri de bu sistemi kullanmaya karar vermişlerdir. Havada yakıt ikmali gerçek bir savaş sırasında ilk olarak Kore Savaşı'nda kullanılmıştır. 1950 ve 1953 yılları arasında süren bu savaş sırasında USAF tarafından ilk kez F-84E uçaklarında denenen sepet sistemi ile havada yakıt ikmali, F-84G uçaklarında ise operasyonel anlamda kullanılmıştır. F-84G uçakları Fox Peter One isimli bir harekat ile Amerikan anakarasından havada yakıt ikmali yaparak sadece Hawaii'de mola vererek Japonya'ya kadar uçmuşlardır. Ayrıca F-84G uçakları Kore Savaşı sırasında sepet sistemiyle yakıt ikmalini operasyon olarak kullanmışlardır. Bütün bu yakıt ikmalleri sırasında kullanılan tanker uçak ise KB-29'dur.
Kore Savaşı öncesinde ve Kore Savaşı devam ederken Amerika'da da başka bir yakıt ikmali sistemi deneniyordu. Amerikan Hava Kuvvetleri'ne bağlı bir birim olan Strategic Air Command'ın komutanı olan General Curtis LeMay, havacılık şirketlerinden sepet sistemine alternatif olabilecek daha güvenli başka bir sistem bulunmasını istemişti. Bu çağrıya ilk cevap veren ise Boeing şirketi olmuştur. Boeing, Boom sistemi ismini verdiği bir sistem geliştirdiğini açıkladı ve böylece bugün bizim de dahil Amerikan Hava Kuvvetleri uçakları kullanan bütün ülkelerin kullanmakta olduğu Boom sistemi ile havada yakıt ikmali doğmuş oldu. Boom sisteminin denendiği ilk taktik uçak bir avcı uçağı olan F-84G olmuştur. Daha sonra F-86A uçaklarının da dahil olduğu birçok uçakta denenen Boom sistemi F-84F uçaklarında ise operasyonel anlamda yoğun olarak kullanılmıştır. Kore Savaşı öncesinde ve Kore Savaşı'nda kullanılan tanker uçak ise KB-29'lar olmuştur. İkinci Dünya Savaşı'nda bolca üretilen B-29 uçaklarından bazıları Kore Savaşı'nın öncesinde tanker uçak olarak KB-29'a dönüştürülmüş ve Kore Savaşı sırasında bolca kullanılmıştır. Strategic Air Command'ın sahip olduğu ilk bombardıman uçakları olan B-29 ve B-36'ların havada yakıt ikmali özellikleri yoktu. Strategic Air Command'ın sahip olduğu havada yakıt ikmali özelliğine sahip ilk jet bombardıman uçağı ise B-45 Tornado olmuştur. Bu yakıt ikmallerinde kullanılan tanker uçak ise yine bir KB-29'du. Zaman içinde B-47 ve B-52 gibi hızlı uçan bombardıman uçaklarının ortaya çıkmasından sonra USAF bünyesine tamamen bu iş için geliştirilmiş olan, günümüzde Türk Hava Kuvvetleri tarafından da kullanılmakta olan KC-135 tanker uçaklarını almıştır. B-52 ve KC-135 uçakları uzun yıllar ayrılmaz ikili olmuşlardır. Sovyetler Birliği havada yakıt ikmaline Amerikan Hava Kuvvetleri kadar hiçbir zaman ihtiyaç duymamıştır. O yüzden bünyesine hiçbir zaman KC-135 gibi veya KC-10 gibi tek görevli tanker uçakları almamışlardır. Genellikle nakliye uçaklarından, yolcu uçaklarından dönüştürülmüş olan tanker uçakları kullanan Sovyetler Birliği Hava Kuvvetleri tarihi boyunca sadece sepet sistemini kullanarak havada yakıt ikmali yapmıştır. Peki Vietnam Savaşı'nda havada yakıt ikmali nasıl gerçekleşmiştir? Vietnam Savaşı'nda Amerikan Hava Kuvvetleri F-4C, F-4D, F-4E, F-5C, F-100C, F-100D, F-101, F-102, F-105 uçaklarını kullanmıştır. Bu uçaklardan F-4C, F-4D ve F-4E, Yeni uçakları oldukları için ve Amerikan Hava Kuvvetleri havada yakıt ikmal sistemi olarak boom sistemine karar kılmış olduğu için Vietnam Savaşı boyunca boom sistemini kullanarak KC-135 ve KC-97 uçaklarından havada yakıt ikmali yapmışlardır. Her ne kadar Amerikan Hava Kuvvetleri Vietnam Savaşı öncesinde havada yakıt ikmal sistemi olarak boom sistemi tercih etmiş olsa da F-5C, F-104C, F-101 ve F-105 uçaklarının tasarımları Vietnam Savaşı'ndan önce yapıldığı ve başlandığı için bu uçaklar Vietnam Savaşı'nda eski yöntem olan sepet sistemini kullanarak havada yakıt ikmali yapmışlardır. Fakat F-105 uçakları fotoğrafta görmekte olduğunuz gibi savaş sırasında revize edilerek boom sistemine dönmüşlerdir. F-5A uçakları ise Scorching Tiger projesi kapsamında Vietnam coğrafyasına uygun hale getirildiler ve sonradan F-5C ismini verilerek sepet yöntemi ile havada yakıt ikmali yapacak şekilde revize edildiler. Vietnam Savaşı sırasında Amerikan donanması ve Amerikan deniz piyadeleri F-4B, RF-4B, F-4J, A-6 Intruder, F-8 Crusader gibi uçaklarına sepet sistemini kullanarak ve body refueling ile yakıt ikmali yapmışlardır. Ayrıca Amerikan Hava Kuvvetleri Vietnam Savaşı sırasında havada helikopterlerine yakıt ikmali yapmak için HC-130P tanker uçaklarını kullanmıştır. Peki günümüzde havada yakıt ikmalinin çeşitleri nedir ve nasıl yapılmaktadır? Amerikan Hava Kuvvetleri için üretilmiş uçakların hepsi boom sistemiyle havada yakıt ikmali yapmaktadır. Örnek olarak görmekte olduğunuz F-15, Amerikan Hava Kuvvetleri için üretilmiş olan bir başka uçak olan F-16, F-22 havada boom sistemiyle yakıt ikmali yapmaktadır. Gene Amerikan Hava Kuvvetleri için üretilmiş olan F-35A uçakları gene boom sistemiyle havada yakıt ikmali yaparken F-35B uçakları ve F-35C uçakları deniz piyadeleri ve Amerikan donanması için üretilmiş oldukları için boom sistemiyle değil sepet sistemiyle yakıt ikmali yapmaktadır. Fakat Amerikan Hava Kuvvetleri'nin helikopterleri sepet sistemiyle yakıt ikmali yapmaktadır. Fotoğraflarda görüyoruz. Bunun dışında Amerikan Hava Kuvvetleri'nin dışında örnek olarak Rafale uçağı bir Fransız uçağı olduğu için ve Amerikan Hava Kuvvetleri için üretilmemiş olduğu için sepet sistemiyle yakıt ikmali yapmaktadır. Burada şaşırtıcı bir şey. Fotoğrafta görmekte olduğunuz F-16 Blok 60 bir F-16 türevi olmasına rağmen Amerikan Hava Kuvvetleri için değil, Birleşik Arap Emirlikleri'ne özel yapılan, tasarlanan bir uçak olduğu için görmekte olduğunuz gibi sepet sistemiyle yakıt ikmali yapmaktadır. Benzer şekilde Türk Hava Kuvvetleri de Amerikan Hava Kuvvetleri için üretilmiş olan F-16 ve F-4E uçaklarını kullanıyor olduğu için boom sistemi ile havada yakıt ikmali yapmaktadır. Fotoğraflar için sevgili Cem Doğut'a ayrıca teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel fotoğraflar, hava çekimleri.
Ek olarak E-7T havadan erken ihbar ve kontrol uçağımız boom sistemi ile görmekte olduğunuz gibi havada yakıt ikmali yapmaktadır. Bunun yanı sıra Amerikan Hava Kuvvetleri için üretilmiş olan C-17 Globemaster veya C-5 Galaxy gibi nakliye uçakları, hepimizin çok sevdiği SR-71 casus uçak havada boom sistemiyle yakıt ikmali yapmaktadır. Bir diğer örnek vermek gerekirse Hindistan'a önerilen ve bir F-16 türevi olan F-21 görmekte olduğunuz gibi, bu bir maket gerçi de, sepet ikmali ile olursa ileride üretilirse yakıt ikmali yapacaktır bir F-16 türevi olmasına rağmen. Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterine yeni katılmaya başlayan A-400 nakliye uçakları ise Amerikan Hava Kuvvetleri için üretilmemiş oldukları için havada sepet sistemiyle yakıt ikmali yapmaktadırlar. İngiliz Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne ait Eurofighter ve Tornado uçakları görmekte olduğunuz gibi sepet sistemiyle havada yakıt ikmali yapmaktalar. Çünkü bunlar her ikisi de Amerikan Hava Kuvvetleri için üretilmiş uçaklar değillerdir. Tabii ki gerçek anlamda stealth olan bombardıman uçakların nirvanası, askeri havacılığın en üstün teknolojisi üretilmiş belki de en üstün uçağı olan B-2 bombardıman uçağı görmekte olduğunuz gibi boom sistemiyle yakıt ikmali yapmaktadır. Gerçekten çok güzel bu uçak. Havada yakıt ikmali çok detaylı ve ayrıntılar içeren bir konu ama ben sizleri fazla bunaltmamak için özet şeklinde bir video hazırladım. Bu videoyu hazırlamamda değerli bilgileri benden esirgemeyen, çok yardımcı olan Sayın Hüseyin Balta'ya çok teşekkür ederim. Merak ettiklerinizi bize muharebetarihi@gmail.com adresine mail atarak sorabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize saygılarımı sunuyorum.